Hürmetlerimi iletiyorum.
Estağfurullah, estağfurullah. Bilmukabele.
Ee, gecenin bu vakti, imsak vakti ama e, sahur vaktinde burayı teşrif ettiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
İyisiniz hocam inşallah.
Allah'a şükür. Türkiye nasılsa öyleyiz.
Evet.
Evet.
İnşallah iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla inşallah daha da iyi olacağız Allah nasip ederse.
Evet. İnşallah daha iyi olacak inşallah. Tabii, tabii, tabii.
Kıymetli hocam, Sezai Karakoç'un bir sözünü öncelikle müsaade edersen onu e, aktarmak istiyorum.
Tabii.
Samanyolu'nda Ziyafet kitabında şöyle der.
Hmm.
Ramazan ruh için anlık bir tat, bir şok değil.
Hmm.
Bir süreç olma yanıyla başlı başına bir oluşum, gelişim ve erişim denemesidir. Ruhun olgunlaşma tecrübesidir der.
Evet.
Biz Ramazan-ı Şerif denince ilk aklımıza gelen sosyal yapımıza faydaları ve onun üzerinde daha çok duruyoruz.
Hmm.
Yardımlaşma, dayanışma, infak, birbirini kollama, şefkat, merhamet gösterme, sabretme. Fakat Ramazan-ı Şerif'in bir de ruhumuzla e, ilgisi var. E, belki de gözden kaçırdığımız şey bu.
Tabii.
Manevi hayatımıza, manevi yetişmemize Ramazan-ı Şerif'in katkıları nelerdir?
Tabii.
E, bununla başlasak.
Bu aslında çok güzel bir yerden e, yani, bir başlangıç yaptınız. Şimdi hep böyle din nedir deyince sosyal bir kurumdur deniyor. Aslında din e, sosyal bir kurum doğru ama sadece sosyal bir kurum değil. E, aynı zamanda varoluşsal bir kurumdur. Aynı zamanda ruh sağlığıyla ilgili bir kurumdur. Kişinin e, ruh sağlığıyla e, ilgili boyutu da vardır. Yani sadece sosyallikle indirgemek dini yanlış anlamaktır. Bu Hristiyanların din anlayışıdır o. Hristiyanların din anlayışını almışız, biz İslam'a uyguluyoruz. Halbuki hiç İslam varoluşsal açıklaması var ve insanı bir e, manevi e, yolculuğunda da katkısı var insanın.
Evet.
E, bu, böyle bu boyutları göz ardı etmemek gerekiyor. Bütüncül bakmak gerekiyor. Onun için Ramazan'ın mesela insanın ruh sağlığına en önemli faydası, yani kişi kişinin anlam arayışında ve teselli ihtiyacı var herkesin. Anlam arayışı. Bu dünyada mesela Tolstoy diyor, ben e, ölümün e, ölümü e, ölümü e, anlam arayışı içindeyim. Ölümü açıklayan bir anlam arayışı içerisindeyim diyor. Yani e, bunu bunu ararken bütün hayatını buna veriyor düşünen insanlara.
Daha önce diyelim bir ülkede böyle beş on kişi varsa şimdiki bütün gençler hemen hemen böyle düşünüyor. Anlam arayışı içerisinde. Ölüm nedir, hayat nedir, niçin varız? Yani böyle bir anlam yüklemek.
Hayata anlam yüklemek istiyor.
Hayata anlam yükleme, yüklemezse insan amaçsızlaşıyor. Anlam ve amaç beraber çünkü. Bir anlam yoksa niye amaç olsun? Mesela ben e, intihar girişiminde olan bir genç gelmişti bir gün. Yani neden intihar ettin? Bir e, e, bir sebebini merak ettim dedim ben. Yani devam ediyordu intihar düşünceleri. Yaşamak için bir nedenim yok ki dedi çocuk.
Evet.
İşte yaşamak için bir nedeni olması insan anlam katmasıdır onun için. Yaşamak için bir neden katabilmek, bu işte insanın sağlam inancı olduğu zaman kişi böyle durumlarda kendini güçsüz, çaresiz, zayıf, ümitsiz hissettiği bir zaman her şeyi bilen, her şeyi kontrol eden yüksek bir güç var, yüksek bir irade var, yüksek bir kudret sahibi var diye ona sığındığı zaman o imanın verdiği o iç huzur var ya, o esenlik duygusu, o dinginlik duygusu, ben şu anda ben bakıyorum çok Müslümanım diyen kimsede o yok. İmanın verdiği o peşin sadece bu dünya saadetini sağlıyor. Yani bırakalım ebedi saadeti, bu dünyada da saadet sağlayan bir duygu o. Mesela depremde de düşün, pandemide de düşün, insanın kontrol edebileceği şey var, edemeyeceği şey var. Gücünün yettiği şey var, yetmediği şey var. Değiştirebileceği şey var, değiştiremeyeceği şey var. Böyle durumlarda bir zihinsel sığınağa ihtiyacı var insanın. Onu sağlıyor din. Ama akla uygun, matematiksel e, şeye uygun, böyle matematiksel aklımıza uygun bir din olması lazım. O dinde tevhid dini zaten.
Evet.
Yani onun için o öyle bir din anlayışı olursa bir kimse böyle durumlarda o esenlik hissediyor, huzur hissediyor ve o onun verdiği peşin bir ücret alıyor bu dünyada. Ondan sonra Ramazan bunu pekiştirmek için çok önemli bir ay. Yani kişinin böyle yani inançla ilgili kafasına soru olan bir kimse ibadete odaklanamaz zaten. İbadete odaklanabilmesi için önce yani nasıl matematiğe odaklanmadan önce e, matematikte ilerlemek istiyorsa önce kerat cetvelini bilecek bir insan. Onu bilmeyen bir kimsenin yüksek matematik anlatamazsın. Yani insan Allah'ın varlığıyla, birliğiyle ilgili kafasındaki sorular giderdikten sonra e, ibadetten haz almaya başlıyor. Ve Kur'an-ı Kerim okurken bile o zaman bu kainatın yaratıcısı bana ne mesaj veriyor diye okuyor. Eleştirisel gözle okursa faydalanamaz zaten.
Evet.
Ama o gözle okursa müthiş kapılar açılıyor. Okudukça yeni kapılar, okudukça yeni kapılar açılıyor. Ya bu nedenle Ramazan bir nevi böyle bizim şeyimizde, hayatımızda mola vermek vardır insanın şeyinde. Ruh sağlığında tavsiye ettiğimiz vardı.
Böyle moratorium ilan etmesi bir kimseye. Yani bir hayatında belli bir dönemde e, yaptığı rutin işi terk edip, hatta buna inovasyonda yüzde on beş kuralı deniyor. Yani bir insan yüz saat diyelim on saat çalışıyorsa bir buçuk saatini e, çalıştığı hakkında düşünmeye, ne için, ne için çalıştığını düşünmeye, yani bu yüksek bir yorumlamaya ihtiyacı var. Bunu yaptığı zaman yaptığı işi daha iyi yapıyor. Daha iyi yapıyor ve bir nevi kendini yenilemiş oluyor, bir arınmış oluyor. Ramazan, o da Sezai Koç e, üstadımızın dediği gibi, Ramazan işte ruhun olgunlaşması için ciddi bir e, zaman dilimi bize e, yaratılışta verilmiş. Zaten şeyde de düşünüyorum ben, yani bu kadar din karşıtı akımlar var dünyada. Bizim e, bizi de etkilemiş, Anadolu'yu da etkilemiş ama buna rağmen büyük bir e, e, yıkım olmamış bizim kültürümüzde. Bunun sebebi Ramazan. Ramazan'daki o bir araya gelmeler, yani birçok şey cuma bile yokken Ramazan devam etmiş ve bayramlar devam etmiş. Bu kültür aktarımını yapmış bu. Ama şu anda bir risk var. O da e, bu medyanın küreselleşmesi, sosyal medyanın küreselleşmesi kültür aktarımını ailenin elinden aldı, sosyal medyaya verdi. Yani belki on yirmi sene sonra bu e, bizim gelen her şeye rağmen koruduğumuz kültürü, Ramazan kültürünü, bu iklimi kaybetme riskimiz var. Onun için sosyal medyayı bu amaçla kullanmamız lazım.
Hmm.
İnterneti bu amaçla kullanmamız lazım. Yani bu, evet.
Şimdi